Senin neye ihtiyacın olduğunu ben daha iyi biliyorum. Dışarıda söylemene gerek yok. Ben tam da senin ihtiyacın ne ise onu sana verenim. Ben senden kendimi bilmek için hangi noktalarda takılı kaldıysam o takılı kaldığım noktaları senin önüne yine çıkartan benim. Onu çıkartmamın nedeni artık burada takılma. Bunlardan da geç ve ak. Su gibi ak. Seni dışarıda gördüğün hiçbir şey ama hiçbir şey olumlu veya olumsuz etkilemesin. O başıma geldi, şu başıma geldi, hala bir şeyler oluyor. Bir şey var demek. Görüyorsam demek bir şey var. Bunların hepsi ama hepsi bildiğin için oluyor. Bugün karşına çıkardığım her şeyi bilinçli olarak çıkartıyorum. Senden buna anlam veremiyor olabilirim. Ama ben bilinçli olarak çıkartıyorum. Senden o anlam bulmaya çalışanı kafasını allak bullak ediyorum. Hiçbir şekilde anlam bulamıyorsun. Anlam bulmaya çalışmak için de dışarıda birilerini var edip onlara buradan ne anlamalıyım, bunu gördüm ne görmeliyim, bu ne anlama geliyor gibi ya da Google'ı açıp hemen oradan bir şeyler soruyorsun. Bunun ruhsal anlamı ne? Bu ne ki acaba diye. Oysa ben senden anlam bulmanı istemiyorum ki. Tek bir anlam var, o da benim. Peki sen kimsin? Hala niye gördüklerini bir şeylere benzetmeye çalışıyorsun? Açmışsın Kur'an'ını okuyorsun. Kendi Kur'an'ını, tüm ayetlerini, yaşadıklarını, hayatı okuyorsun. Peki o Kur'an hiç bitmeyecek mi? Sen bir kitabı açtığın zaman o kitap sonsuza kadar devam mı ediyor? Yoksa o Kur'an'ı ya da kitabı... Oysa ben sana hatim etmek diye bir şey demiştim. Kur'an'ı bitirdiğinde hatim edersin. Şimdi söylüyorum. Okudun, okudun, okudun. Hayatı okudun. Aslında kendi Kur'an'ını okudun. Hatim ettin. Neyi neden yaşadığını, neden böyle şeylerle karşılaştığını, bütün o peygamberlerin yaşadıkları dediğin hepsini sen olduğunu, Kur'an'da ne varsa hepsinin sen olduğunu yaşadın. Kapat. Buradan sana sesleniyorum. Hala neyi okumaya çalışıyorsun ki? Bitirdin Kur'an'ı, kapat kapağını, hatim ettin ama hala okumaya çalıştığın ne peki? Okumaya çalışan var. Onu yok etmek için. Ben senden zaten nasıl okuyacaksam öyle okuyacağım. Ben senden niyet ederim, göremiyorum, görmeyi niyet ediyorum diye. Ben ederim o niyeti, sen değil. Kendimi bulmaya niyet ediyorum. Rabbimle bir olmayı niyet ediyorum derken de Rabbimin yine ben olduğunu, kendimle bir olmayı istediğimi, o olmayı, ona karışmayı. İşte bu niyeti ben ediyorum, gerçekleştiriyorum. Çünkü benden başka hiçbir şey yok ki.